Kişinin bedensel ve zihinsel sağlığını koruyarak yaşam süresini uzatmayı hedefleyen longevity eğitimleri Eyüpsultanlı kadınlarla buluşuyor.
Katılım ve ilgi gerçekten bizi memnun etti, yoğun. Herkes daha uzun ve daha sağlıklı yaşamak istiyor. Longevity Okulu olarak biz bir gönüllülük esasında aslında bu dersleri başlattık. Teşekkür ediyoruz. Eyüpsultan Belediyesi de bizi ilk kursiyerleriyle buluşturdu. Burada özellikle nasıl beslenelim, yaşam tarzımızda nasıl değişiklikler yapalım, işte çevremizdeki toksinler nelerdir, bunların ayırdığında olalım, hücremiz nasıl yaşlanıyor, daha sağlıklı ve daha uzun bir ömür mümkün mü? Bunları anlamaya çalışıyoruz.
ESMEK kurumumuzun e, attığı mesajla haberdar oldum. Çok memnunum.
Yanlış bildiğim e, bilgileri yenileyerek, doğrulayarak sağlıklı bir yaşam hedefliyorum.
Dışarıda oldukça maliyetli olan longevity eğitimleri Esmek'lerde ücretsiz olarak veriliyor.